Arkadaşlar herkese selam. Bugün on altı Ocak iki bin yirmi dört. Gelibolu'dayım. Gelibolu Güneyli'den çıktım. Şimdi Gelibolu'ya uğrayacağım. Bir taze sardalya alacağım. Yemlik iki yüz gram falan. Sülünez varsa sülünez soracağım. Mamun varsa tabii. Mamun da çok iyi olacak. Burada mamunun paketi kırk lira. Ee, yengecin paketi de yirmi lira. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama onu sayacağım. Şimdi Gelibolu'ya uğrayacağım. Hava parçalı bulutlu, güzel bir hava. beş gün öncesine kadar balık yokmuş. Ee, bugün Kilitbahir'den haber geldi. Orada balıkçı arkadaşlar var. Birisi çupra tutmuş. Birisi karagöz tutmuş. Buradaki karagözler küçük değil. Bayağı iri karagöz. Bakacağım, ben de şansımı deneyeceğim. Özellikle yeni yaptığım takımları deneyeceğim. Yeni yaptığım iğneyi. Bakalım kısmetimize ne çıkacak. Selam. Bir yirmi liralık ben sardalya alacağım ya. Bu tüneli geçerken yaklaştığımı hissediyorum. Geldim sayılır. Güzel bir tünel. Usta, hadi söyle bakalım. Bu iğneler şu büyük mü değil mi?
Evet abi. Şu gayet güzel abi.
Şu büyük mü?
Değil, o da iyi. Ama bunu kırma ihtimali çok yüksek bir çupra gelirse.
Şunu mu?
Evet.
Ha, şu iyi mi?
Bu iyi. Bu kırılabilir.
Tamam. <laughs> Ustadan yardım aldım. Şu iğneleri kullanacağım. O zayıf dediği iğneyi kullanmayacağım. Bakalım şimdi. Birkaç, birkaç talihsizlikten sonra makinamızı kurduk tekrar. Kamışımızın ucu çatladı. Maalesef.
Evet, maalesef bugün balık tutamadım. Ee, çok talihsizlikler yaşadım. Öncelikle aldığım kamış çok esnekti. Hızlı çekemediğim için çok e, takıldı. Birincisinde çok takıldı. İğneler muhtemelen tuttu ama e, iğneyi bağladım, misine zayıf gelmiş. Sonra gittim, birkaç sefer kamışı denedim ama sonra kendi kamışımı bağlayayım dedim. Attım. Kamışın ucundaki şey ee, çatlamış. Yuvarlak halka var ya en uçtaki. Çatlamış. Ee, aklınızda olsun. Şöyle bir asılayım dedim. Koptu misine. Ee, yani koparttım. Ucuna baktım. Ucu, o yuvarlak kısım çatlamış. Misineyi kesti. Sonra tekrar atayım dedim. Öbürü, öbür oltayla attım ama yine olmadı. on dakikada gittim. Balık malzemesi satan yere değiştirdim. Sonra geldim iki üç defa taktım ama çok akıntı vardı. Bekledim bekledim olmadı maalesef. Şimdi de dikkatimi çeken bir şey oldu. Kilitbahir'de. Şöyle size de göstereyim. Şöyle balıkçılar muhtemelen at çek yapıyorlar. Aşağıya ineceğim, bir bakacağım neler yapıyorlar. Burası Kilitbahir. Şu taraf Eceabat. Bütün balıkçılar burada. Ne yaptıklarını merak ediyorum. Bir aşağı ineceğim. Aşağı inecek yer bulabilirsem aşağı ineceğim, bir bakacağım. Araçları burada ama nereden inmişler adamlar? İlginç. Şuradan olabilir. Evet, muhtemelen buradan inmişler. Ama nasıl geri çıkmışlar? Bayağı kaygan maygan. Videoyu kapatıp ben inmeye çalışacağım buradan. Hmm, evet, muhtemelen buradan inmişler. Çünkü aşağıda bayağı balıkçılar var. Videolarını çekeceğim. Yani Kilitbahir'e gelip de balık tutmak isteyenlere kılavuz oluyorum gibi. Yardımcı olabilirsem ne mutlu bana.
Evet. Burada at çek yapıyorlar muhtemelen. Lüfer mi atıyorlar acaba? Niye tuttuklarına bakacağım. Ama bayağı profesyonel balıkçı bunlar.
Yani Kıbrıs'ta başladı. Kıbrıs'tan getirdiler gene. Fırsatı Kıbrıs'tan
Hmm. Hmm. Hiçbir şey yok. <laughs> Ama çok büyük bir akıntı var burada.
Ahmet abi daha inmez de orada. Kapını kapacağım ya.
Birazcık size izleteyim diyorum ama arkadaş atıyor, çekiyor. Şu anda hiçbir şey de yok. Ama bütün tekneler orada. Tekneler neredeyse yakın. Bu da böyle bir hastalık var. Balıkçılar lüfer atıyorlar burada. At çek yapıyorlar. Hepsinin belli yerleri var galiba. Öğrenmişler. Oradaki adacıklara kadar yürüyorlar galiba. Kaçta başlıyor bilemiyorum tabii. Bayağı bir e, elbiseleri var adamların. Çok ilginç bir spor. Evet. Adam böyle oraya çıktı. Çok güzel. Oradan at çek yapacak galiba. Bu arkadaş da buraya çıktı. Çantaları da burada özel. Yani ben bu işin <laughs> balıkçılığın henüz B'sindeyim galiba. Burası da geçiş güzergahları demek ki.
Buradan lüfer mi çıkıyor?
Vallahi her şey çıkıyor.
Lüfer. Ne çıkar?
Ara sıra.
Ara sıra. Şu anda ne bekliyor arkadaşlar?
Lüfere bakıyor. Tekneden lüfer alıyor.
Burası da herhalde arkadaşlar biliyor değil mi buralardaki tepecikleri falan?
Biliyor.
Lüferden başka bir şey çıkıyor mu buradan? Levrek falan.
Yok.
Sadece lüfer değil mi? Bu işte böyle. Sadece bu saatlerde yapıyormuş balık. Gece yapmıyormuş. Ama tam profesyonel bu adamlar. Maşallah. Buraya kadar gelebiliyor mu o balık? Çok zor yani. Yalnız böyle bir balıkçılığa insan üşüdükçe Allah akıl fikir versin diyesi geliyor. <laughs> Çok zor. En güzeli benim tuttuğum yine. Ama burayı da keşfetmiş oldum. Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Pek tutan da yok ama. Bir tane tutsalar hah diyeceğim. Emeklerine değdi ama tutan da yok. Çok zor. Evet. Böyle bir yerden geliniyor buraya. Nereden gelmiştik?
Evet, hep balık tutacak değiliz ya. Bugün de karavana. Hiçbir şey tutamadık. Ama aldığım iğnelerden çok güzel olanlar var. Ee, tahmin ediyorum balık yakaladım ama e, hem kamışın azizliğine uğradım hem de e, o iğnelerin köstek mi diyorlar onlara. İğneleri e, bağladığım misine zayıf olduğundan çektiğim zaman iğnenin olmadığını gördüm. Ama e, iki telliden aldığım iğneler bayağı güzelmiş. E, yarın bir daha geleceğim. Tekrar deneyeceğim. E, hep tecrübe ediyorum. E, bu tecrübelerimi de e, benim gibi acemi olan balıkçılara kılavuz olur diye umuyorum. E, bugün mesela aldığım tripodun rüzgarda devriliyordu. Ee, oradaki arkadaşlardan birisi, o da tabi son dakikalarda e, altındaki kancanın, tripodun altında bir kanca var. Buraya ağırlık bağlamam gerektiğini söyledi. Su kovası veya taş, yani poşette taş bağlamamı söyledi. Bugün de onu öğrenmiş olduk. Aslında bugün tamam balık yakalayamadım ama bir şeyler daha öğrenmiş oldum. Tecrübe ettim. Ee, bu akşam oldu. Şimdilik de bu kadar. Ee, bu videoyu da paylaşacağım. Yarın da bir video çekeceğim. Ee, bugün evet, bugünlük bu kadar. Ee, her zaman balık yakalayacak değiliz ya. Bugün karavana maalesef. Ama bugün de birçok şey tercüme etmiş oldum. Benim gibi acemi balıkçılara tecrübelerim önderlik ederse ne mutlu bana. İki telliden aldığım iğneler bayağı iş görüyor. Maalesef e, bugün kamışların azizliğine uğradım. İki telliden aldığım iğneler yüzde yüz iş görüyor. E, birincisinde çektim. Kamış çok esnek olduğu için hızlı çekemedim. Balık maalesef e, kösteği koparmış. O iğneyi bağladığım misine zayıf geldi demek ki. İkinci attığımda inat ettim. Tekrar attım. Maalesef bu sefer de balığı tuttum ama e, Yani geldiğini hissediyordum. Ama maalesef yine çok esnek olduğu için kamış, yeni aldığım kamış, çekemedim. Sonra benim eski kamışı takayım dedim. Onunla attım. Onun da ucundaki e, bir yuvarlak halka var. O çatlakmış. Tam balık geldi, çekeyim dedim. Komple misine gitti. Ucundaki halkadaki çatlak misineyi kesti. Sonra onu kaldırdım. Tekrar öbürünü deneyeyim dedim. Öyle böyle kamışların azizliğine uğradım. Ee, maalesef bugün balık tutamadık. Yani tutamadım. Ee, yarın bir daha deneyeceğim. Tekrar bir video paylaşacağım. Bunu da paylaşacağım. Dedim ya, bugün bir şey daha öğrendim. Tripodu kurdum. Tripod ikide bir devriliyordu. Ee, toplamaya yakın arkadaşlardan birisi altında çengel var abi, onun altına ağırlık takman gerekir dedi. Öyle uyandım. Ama <laughs> bayağı da zaman geçmişti. Tripodu alırsanız altına ağırlık takın. Ben bilmiyordum, yeni öğrendim. Bugün Ersin abi bir tane çupra tuttu. Ee, daha doğrusu ben gittiğimde tutmuştu. Ee, ben bir şey alamadım. Ama bayağı bir tecrübe ettim. Yarın tekrar deneyeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için tekrardan. Hoşça kalın.